Herkese merhaba arkadaşlar, ben Hüseyin. Bugün sizlerle birlikte 7. Sınıf Fen Bilimleri Aynalar ve Düz Ayna konusunu işleyeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Aynalar. Ayna ne demek ilk başta arkadaşlar? Üzerine düşen ışınları büyük oranda yansıtabilen parlak yüzeydir. Aynaların arkası sır adı verilen gümüş veya alüminyum tabaka ile kaplanır arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar aynalar ikiye ayrılır. Biri düzlem ayna, diğeri küresel ayna. Küresel ayna da aynı zamanda ikiye ayrılıyor. Biri çukur ayna, diğeri de tümsek ayna arkadaşlar. Düz yani düzlem ayna arkadaşlar yansıtıcı yüzeyi olan aynadır. Durgun su yüzeyi, parlak ve düz metal levha, pencere camı düz ayna görevi görür arkadaşlar. Şimdi düz aynanın bazı özelliklerini sayacağım size şimdi. Düz ayna, mesela arkadaşlar aynaya 1 metre uzaklıktaysanız görüntü de 1 metre uzaklıktadır. Yani cisim ile görüntünün aynaya uzaklığı eşittir. Cisim ile görüntü aynı boydadır. Eğer siz 1 metreyseniz görüntü de 1 metredir. Görüntü her zaman düz ve simetriktir. Siz nasıl yapmışsanız görüntü de öyle çıkar. 1. Cisim aynaya yaklaştıkça görüntü aynaya yaklaşır, uzaklaştıkça görüntü aynadan uzaklaşır. Siz aynaya yaklaşırsanız görüntünüz size yaklaşır, uzaklaşırsanız görüntünüz sizden uzaklaşır. Şimdi düz aynanın kullanım alanları var arkadaşlar. Bunları saymak istiyorum. Boy aynası, tepe göz, projeksiyon, binaların dış cepheleri, periskop. Şimdi bir tane sorumuz var, onu çözelim. Düz aynada görüntüsüne bakan tonguç ile ilgili ifadelerden hangileri doğrudur? Görüntüsü kendisiyle aynı boydadır. Evet. Düz aynada ne yaptıysa aynısı görünür. Şimdi düz aynada görüntüsü kendisiyle aynı boydur. Evet. Aynaya yaklaşırsa görüntü de aynaya yaklaşır. Evet. Aynaya olan uzaklığıyla görüntünün aynaya olan uzaklığı eşittir. Bu da evet. Cevap Denizli arkadaşlar. Şimdi küresel aynalara geçelim. Ne demiştim? Küresel ayna ikiye ayrılır. Biri çukur ayna, diğeri tümsek ayna. Şimdi ilk başta çukur aynayla başlayalım. Çukur ayna, yansıtıcı yüzeyi bir kürenin iç yüzeyi gibi çukur olan aynadır arkadaşlar. Cisimlerden büyük ve düz görüntü oluşturabilir. Cisimlerden büyük ve ters olabilir. Cisimlerden küçük ters olabilir. Cisimlerle aynı boyda ters olabilir arkadaşlar. Şimdi bize bil diyor. Çukur aynada oluşan görüntü cismin aynaya olan uzaklığına göre değişir. Çukur aynanın kullanım alanları var arkadaşlar. Şimdi size bunları sayacağım. El feneri, teleskop, makyaj aynası, diş aynası. Şimdi tümsek aynaya geçelim arkadaşlar. Tümsek ayna yansıtıcı yüzeyi bir kürenin dış yüzü gibi tümsek olan aynadır. Tümsek aynada her zaman düz ve küçük görüntü oluşur. Bunu unutmayın arkadaşlar. Her zaman düz ve küçük. Cisimleri küçülterek daha geniş alan gösteriyor arkadaşlar. Düzlem aynada bilmemiz gereken bir şey vardır arkadaşlar. 1. Cisim tümsek aynaya yaklaştıkça cismin görüntüsü de büyüyor arkadaşlar.
Şimdi tümsek aynanın kullanım alanlarına bakalım. Virajlarda kullanılır, taşıtlarda yan yana kullanılır, çaydanlık yüzeylerinde kullanılır arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar arabalarınızın dikiz aynasında da kullanılıyor. Çünkü arkadan gelen arabayı görebilmemiz lazım. Allah muhafaza kaza olabilir arkadaşlar. Bu yüzden arkadan gelen arabayı görebilmemiz için dikiz aynası koyulmuş. Şimdi kavşaklarda güvenlik amaçlı konulan tümsek aynada oluşan görüntü aşağıdakilerden hangisi gibidir? Size ne demiştim arkadaşlar? Düz ve küçük görüntüyü unutmayın. Çünkü düz ve küçük görüntü sadece tümsek aynada vardır. O yüzden cevabımız düz ve küçük görüntü olacak. Bugünkü videom bu kadardı. Bir sonraki videomda sizinle görüşmek üzere. Hoşça kalın.